Arkadaşlar, rüzgarlı bir İstanbul gününde çok kıymetli bir bilim insanı ile söyleşimiz oldu. Dünya çapında tanınan ve çalışmalarıyla yol gösterici bir hoca olan beyin cerrahı Profesör Doktor İsmail Hakkı Aydın hocama soru sordukça sorular birikti. Ufkumuzu açmakla kalmadı hocam, cevabını arayan yeni sorular da biriktirdi. Profesör Doktor İsmail Hakkı Aydın öyle bir şeyden söz etti ki, beynim yandı desem az kalır. iki bin sene önce ölmüş bir canlının saç telinden canlandırılmasının mümkün olduğu iddialarını duymuşsunuzdur. Profesör Doktor İsmail Hakkı Aydın bu iddiayı doğruluyor. Hatta Firavun için bu çalışmaların yapıldığını söylüyor. Bu noktada aklıma gelen iki şey. Bunu yapan saç telinden canlandırdığı Mesih'i işte size Mesih diye gökten indiremez mi? Daha da ötesine geçtim. Peygamber Efendimizin sakalı şerifini hatırlattım. Acaba dedim, bakın hocam tam bu noktada ne söyledi?
Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Yani biraz sıkıntılı iş ama üstünkörü söyleyeyim. Yani insanların senin saçının telinden senin hologramını çıkartabiliyorlar. Hologramını. Hatta hatta.
Şu anda yapılabiliyor bu.
Evet. Evet. Hatta seni çıkartabiliyorlar. Yanına koyuyorlar. Buradan bir cinayet işlendi. Orada senin bir saçının telinden kandan D N A kastın diye kastetmiyorum. O ayrı bir şey. O basit zaten. Senin saçının telindeki D N A'dan senin hologramını aynen üç boyutlu seni orada tutuyorlar. Kopyanı ortaya çıkartıyorlar. İstihbaratta bu kullanılabiliyor.
Bu şu an uygulanan bir yöntem hocam.
Bırak onu. Beni konuşturma. Başka bir şey söyleyeyim sana.
Sınırlarımızı zorladınız hocam resmen.
Firavun. Firavun. Firavun'un bir saçını alsak, Firavun'u
Yani bu söylediğinizden Firavun'u canlandırmak mümkün.
işte ben, benim, benim yazdım, evet onu yazdım, okumadım benim.
Mesih için de aynı şey yapabilirler. Yani.
Son yazdığım makaleyi oku.
Evet, evet.
Holistik, bak, holistik çağdan insan sonrası. Holist, post-human. Efela e, fe eyne tezhebun. Tekvin suresinin yirmi altıncı ayeti. Nereye gidiyorsunuz? O makalem dün, evvelsi gün çıktı.
Evet. İndirdim. Bir, bir iki sayfasını da okudum, evet.
Onu oku, orada yazdım.
O kaç, bayağı bir sayfası vardı da yetiştiremedim bugün.
on sekiz sayfa. Oku. Mutlaka oku. Orada Klonoid'den bahsettim. Klonoid'den. İlk olarak ben bahsettim. Klonoid. Klonoid senin aynını klonlamak. Yani Firavun'un, şimdi Mesih'e geleceğim. Onun sorduğu aklıma geldi. Onu anlatayım madem öyledir. Şimdi klonoid tabiri ilk ben kullandım. Klonoid. Yani Firavun'un D N A'sından Firavun'u yapmak. Yerdeki sigara izmaritinden senin hologramını, hatta seni klonoidini çıkartıp koymak.
Daha öte bir şey söyleyeyim mi hocam? Peygamber Efendimizin saç teli var.
Dur şimdi. Tamam, geleceğiz ona. Neyse.
Sakalı şerif.
Karıştım ortalığı. Ortalığı karıştırma. Firavun'u canlandırmak, Mevlana'yı canlandırmak, Sokrat, Aristo, Eflatun, onlara bir şey bulduk mu canlandırırız. Ama burada e, Banu'nun söylediği çok önemli bir şey. Onu yazdım kitapta. iCloud diyoruz değil mi? Cloud diyoruz. Biz bir hologram, istediğimizin hologramını yapsak, işte boylu, postu şöyle böyle nasıl belirtilmiş ise, nasıl istiyorsak onun hologramını yapsak, gökten hologramını indirsek, işte Mesih'tir, işte İsa'dır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Evet. Yazdım onu. Açın okuyun. Açtım yazdım. Açın okuyun. Post-human diye yazdım. Holistik çağdan post insan sonrası. Post-human. Fe eyne tezebûn. Fe eyne tezebûn. Tekvir suresi ayeti gelmiş. Onu orada tefsir ettim. Evet dediği doğru. Mümkün. Ha. Şimdi biz bunları yapabiliyor isek, çok daha basit bir örnek daha vereyim ve kapatalım bu konuyu. Yapılan başka bir şey söyleyeyim ben sana. Şimdi bunu anladınız mı? Bunu anlattıklarımı anladınız. Kafana yerleşti. Ben de anlamadım.
Anladım ve o kadar çok soru çoğaldı ki beynimde. Sizle birkaç program yapacağız hocam, öyle görünüyor.
Efendim, ben de anlamadım daha. Bakalım şimdi şey, şey Muttalip diyor bana.
Hocam daha post-truth kavramını bile yeni konuşuyoruz.
Post-truth, post-human diyorum ben artık.
Hani gerçeği falan işte insanla nasıl başa
Evet.
Post, post insan diyorum.
gideceğiz? Evet.
Post, post-human diyorum. Bak.
Şimdi sizin bir sözünüz vardı.
Şimdi bakın, bilim hem dinamiktir hem dinamittir.
İlim, ilim. Evet.
Bilim hem dinamiktir hem dinamittir. Ama derler ya, Allah'ın da bir hesabı var. Şimdi mesela e, Fritz Haber diye bir adam var. Bu azotu bulan. bin dokuz yüz on sekizde Nobel ödülü aldı. bin dokuz yüz on beşte Alman-Fransız Savaşı'nda klor gazını yüz altmış, yüz altmış sekiz ton klor gazı ile beraber elli bin civarında Fransız askerini zehirledi.
Arkasından Almanya'da bir enstitünün başına getirildi. Kendisi Yahudi. Macar asıllı bir Yahudi olduğu için arkasından hatta karısı boşadı onu. Kimyagerdi karısı. bin dokuz yüz on beşte o şeyi yaptı, katliamı yaptı. bin dokuz yüz on sekizde Nobel ödülü verdiler ona. Sonra Hitler Yahudi soykırım diyorlar. Neyse işte var yok bilemiyorum. Biliyorum da söylemiyorum. Biliyorum da söylemiyorum. Ee, kaçtı oradan İngiltere'ye. Orada tutunamadı. İsviçre'ye kaçtı. Ve bin dokuz yüz otuz beş yılında, tabii bu arada on üç yaşında çocuğu da öldü. Fritz Haber'ın. Ve çıldırarak öldü. Hatta intihar etti derler bin dokuz yüz otuz beşte İsviçre'de. Yani bilim hem dinamiktir hem dinamittir. Ama intikam da alır. Bilim de canlıdır.
Evet.
Bilimin de canı vardır. O da intikam alır. Vardır bunun örnekleri. Başka bir şey daha söyleyeyim sana. Nobel ödülü, Nobel ödülü diyoruz. Alfred Nobel kimdir biliyor musun? Alfred Nobel için Le Marchand de Mort diye adına taktılar. Le Marchand de Mort. Ölüm taciri. Niye? Laboratuvarında çalışırken birçok insan öldürdü. Kardeşini öldürdü ya. Alfred Nobel. Nobel sonra zaten Nobel ödülünü bir kefaret olarak kurdu. Zaten öldüğü zaman Le Soir gazetesi, Le Figaro, Le Soir gazetesi Paris'te Le Marchand de Mort est mort diye manşet attı. Ölüm taciri öldü. Bilimde bu şeyler vardır. İntikam alır bilim. Bilimin canı vardır, bilimin ruhu vardır. Bilim evrenseldir. Alır. İntikam alır. Ben sıçanlarda, tavşanlarda, köpeklerde, kedilerde, kobaylarda çok araştırma yaptım. Onun için onlara medyunu şükranım, onlara hürmetkarım. Ben bir hiçbir hayvanı öldürmem. Yolda, sabah bile yolda görsem salyangozları dışarıya atarım ki bir şey araba ezmesin diye. Çünkü o çoluğumun çocuğumun yedim, yemiş olduğu boğazından geçen her lokmada hocalarımın hakkı olduğu gibi o hayvanların da hakkı vardır.
Evet.
Ona saygılı olmak durumundayız. Onun için bilim hem dinamiktir hem de dinamit. Dikkat etmek lazım.
Kanalımıza abone oldunuz mu? Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımızın YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilir, yorum ve beğeni yaparak bize destek verebilirsiniz.